Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte İngilizce birinci dönem ikinci yazılıya prova yapıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi birinci sorumuza geçelim. 3, 2, 1, geçtim. Evet arkadaşlar, birinci sorumuza geçtik. A dot is the books. Arkadaşlar bu arada dot, şuraya hatta yazalım. Not yazalım. Dot arkadaşlar nokta demek. Evet arkadaşlar, şimdi bakalım. A dot is nokta nokta the books. Arkadaşlar burada nerede? Üstünde. Yani arkadaşlar size bir tane belki hocalarınız öğretmiştir. Bu in, on, under. O zaman bakalım. Bu üstünde. Buna ne diyorduk? In, on, under. On böyle yaptık. O zaman on. Hatta eleyelim. Farklı bir kalemle. Evet arkadaşlar. A dot is the books. Bunda işte in, on, under'ı kullanamayız. Çünkü bu nerede arkadaşlar? Yanında. Yani next to. A dot is, bu arada arkadaşlar bu içinde demek. In arkadaşlar bakın içine giriyor. O zaman neymiş? In. Şöyle şunları da eleyelim. Next to ve neyi elememiştik? In. In de burada. Tamam. Şimdi a dot is arkadaşlar nerede? Burada pek görsel olmadığı için buraya ben arkasında yazmışım. Arkadaşlar arkasında ne demektir? Arkasında behind demektir arkadaşlar. Yani şu. Şöyle eleyelim.
Behind. A dot is arkadaşlar between, yani arasında. Bunları da eleyelim. A dot is, hadi bakalım. Bu altında gibi gözüküyor. Allah Allah. Acaba altında ne kullanacaktık? Şöyle yapalım. In. On, under. Arkadaşlar under'mış. O zaman kalemimizi seçelim. Under diye yazılıyor. Under'ı da eleyelim. Evet arkadaşlar, bu arkadaşlar altında değil. Bu karşısında. Yani ne oluyor arkadaşlar? In front of. Zaten tek bir tane kalmıştı. Bu arkadaşlar çok uzun. Diyelim ki bu üçüncü soruydu arkadaşlar. O zaman siz o soruyu boş bırakın. Sonra diğerlerine geçin. Belki onların hepsini biliyorsunuzdur. Sonra tek kalan seçeneği buraya koyarsınız. Sığmayacak gibi ama neyse. Tamam, sığdı arkadaşlar. In front of. Hadi o zaman ikinci sorumuza geçelim. 3, 2 ve 1. Evet arkadaşlar, üçüncü soruya geçmeden önce bir şey öğreteyim size. Yani prova amaçlı. Arkadaşlar, he, she, it'te çoğul olursa s, yani s ya da es diye yazılır. Ama diyelim ki is, are, am, is, are yani. Yazayım şöyle. I'da am yazılır. Ama bu kısaltılmış hali. Uzun hali I am.
Ya da we olsun arkadaşlar. We biz demek. We are kullanılır arkadaşlar. Ya da they. Bunda da yine are kullanılır. Bunun nedeni şimdi ne? Ama he, she, it'te de bir örnek verelim. She o zaman is olur. Şimdi arkadaşlar, bunun anlamı I am. Tek ben olduğum için am kullanılır. Çünkü bir kişi ve kendimden bahsediyorsam am. Ama we are, they are, are'lar çoğul için kullanılır. We biz demek. Yani biz derken 10 kişi olur, 20 kişi oluyor. Atıyorum yani bir olmaz da 2, 3, 4. We biz demek. Biz. They ise they onlar demek arkadaşlar. Onlar yani yine de çoğul olur değil mi arkadaşlar? Mesela işte onlar derken bir kişiden bahsetmeyiz. Eğer bir kişiden uzaktaysa o zaman o deriz. Yani he, she, it'ten bahsederiz. She de o demek olduğu için yani tek bir kişiden bahsediyoruz yine. Yani burada çoğul kişiden bahsedersek are, tekil kişiden bahsedersek is. Mesela he'de de öyle, it'te de öyle. He erkekler için o demek, she kızlar için o demek, it hayvanlar için ya da cansız varlıklar için o demek. Şimdi beraber cümleler kullanalım arkadaşlar. Mesela arkadaşlar she ile alakalı kurmak istersek ne kuralım? O şu anda ya da size bir tane daha bir şey öğreteyim arkadaşlar. Ing gelince arkadaşlar şu an oluyor. Yani şimdiki zaman. Ing. Mesela fishing. Balık tutuyor. Mesela cooking. Pişiriyor arkadaşlar. Şimdi bu ing ekinin şey olarak kullanamıyoruz. Mesela çoğul olacak. Cookings diye kullanamıyoruz arkadaşlar. Böyle bir şey asla yok. Bunu mesela kullanamayız ama visiting de kullanabiliriz arkadaşlar.
Mesela örnek cümleler verelim. She olsun bakalım. She. O zaman ne diyeceğiz arkadaşlar? She is. O şu anda akşam yemeğini pişiriyor. Nasıl deriz arkadaşlar? She is cooking dinner now. Evet arkadaşlar, böyle yazılıyor. Ya da illa she demenize gerek yok. Bunu da farklı yazalım. Mesela kimin o ismi olsun? Defne. Defne olsun arkadaşlar. Defne. Bu arkadaşlar, şimdi biz buna ismi koyacağız, are mi koyacağız? Acaba ne koyacağız ya? Tabii ki de is. Neden? Çünkü Defne bir kız ismi. Ya da erkek isminde de aynı şekilde. Ya da Ponçik. Mesela benim kedimin ismi Ponçik. My cat name is Ponçik. Mesela. Ama ne olacak? Hep is gelecek arkadaşlar. Neden? Çünkü it o hayvan için. She kızlar için. Kız ismi de olur. Hayvan ismi de olabilir. Erkek ismi de olabilir. Defne is ne yapsın Defne? Ne yapsın? Bahçede futbol oynasın. Playing. İçinde derken ne diyorduk arkadaşlar? In. In diyormuşuz. Playing football. O zaman ne kullanacağız? In the garden. Keşke buraya erkek ismi koysaydık. Her neyse. Bir tane de erkek ismi yapalım. Kim olsun?
Tamam, seçtim. Görüyorum seni. Mehmet. Mehmet olsun. Mehmet is gitar çalsın. O zaman ne diyeceğiz? Playing the yani pardon arkadaşlar. Guitar. Ne dedik? Playing bu arada. Mehmet şu anda gitar çalıyor. Bunda ne dedik? Defne şu anda bahçede futbol oynuyor. Evet arkadaşlar, böyle. Şimdi size soru soracağım arkadaşlar. O zaman soruya geçelim. Yani she de ne kullanırız? He ya da it, they, we, onlarda ne kullanırız? Onları soracağım. Ve şimdiki zamanda ing mi yoksa başka bir şey mi? Onu da soracağım arkadaşlar. O zaman geçiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldik sorumuza. Şimdi arkadaşlar bu iki soruda, burası zor diye kırmızı yazdım. Bu iki soruda şu anda ve olumlu olacak arkadaşlar. They. They'de ne diyorduk arkadaşlar? Dediğinizi duyar gibiyim. Tabii ki de are. Şu anda olması için ne yapıyorduk arkadaşlar? Tabii ki de ing koyuyorduk. O zaman koyalım. Are watching. Yani ne demiş olduk arkadaşlar? Onlar şu anda televizyon izliyorlar. Tamam. Şimdi ikinci sorumuza bakalım. Bisiklete biniyor diyeceğiz. Nasıl diyeceğiz arkadaşlar? He ne diyorduk o zaman? Is. Neden? Çünkü tekil. They onlar demek. He o demek. O zaman biz buraya is koyuyoruz. Şu anda olması için de Ing koyuyoruz arkadaşlar. O zaman ne oldu? O şu anda bisiklet sürüyor. Evet arkadaşlar, şimdi zor sorularımıza geçelim. O zaman şimdi biz bunu nasıl yapacağız? Bilenler yorumlara yazsın. Evet arkadaşlar, bekliyorum. Yorumlara şöyle tık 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 diye yazın. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar şunu bilmeniz lazım. Başlamıyorum. Tamam, sakin olun. Not ipucu veriyorum. Not eki olunca olumsuz oluyor. Dırı dırın. Evet arkadaşlar, bekliyorum hala. Tamam, bu kadar bence beklemek yeter. She is isn't ya uzun olarak is not yazabilirsiniz ya da kısaltmak istiyorsanız şöyle noktalarımız da silindi. Onları da yapalım. She isn't, yani kısaltımı şöyle arkadaşlar. O zaman nasıl watching, bunun cümleyle hiçbir alakası yok. Watching TV. O şu anda televizyon izlemiyor. Evet arkadaşlar, şimdi bir soru kurmaya geldik. She mesela burada she olacaktı. Aslında burada is olacaktı değil mi? Sonra işte şununla aynı olacak. Pıçık pıçık. Burayı doğru yazamadım. Bir daha yazalım. Pıçık pıçık. Evet arkadaşlar. Yani buradakiyle aynı şey demek. Play football yazacağız yine. Neyse, she is'le yer değiştiriyor. Yani böyle olunca ne oluyor arkadaşlar? Soru oluyor. Ta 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 tam. İşte size alın soru. Is. Buraya ekledik. O zaman ne oldu? Is she play football? O ama bir dakika. Burada da olması lazımdı. Playing.
Is she playing football? O şu anda futbol oynuyor mu? Demek istiyor bu cümlede. Evet arkadaşlar, dersimizin sonuna geldik ve hepinize öpüyorum. Hoşçakalın.